Bismillah. Hepsine rahmet diledik. Olayların üzerinden 56 yıl geçti. Ben her yıl 17 Eylül'de buraya gelirim. Burada rahmetli olanlara dua ederim. Mekanları cennet olsun diyorum. O olayda yaşayan, olaylarda yaşayan ve o olaylarda Sivasspor formasını giyen ve Sivas'ta yaşayan tek kişi olarak bir kez daha böyle olayların yaşanmamasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. O olaylardan sonra iki güzide şehir arasında kırgınlıklar, dargınlıklar, işte ticaret bozuklukları meydana geldi. Ondan sonra 17 yıl sonra aramızda tekrar bir dostluk maçından sonra iki şehir barışarak bundan sonra güzel ilişkilerini sürdürmeye devam ettiler. Tekrar ediyorum, böyle bir olayların yaşanmaması lazım bundan sonra. Spor kardeşlik, barış, dostluktur. Bu ilkelere sahip çıkarak, bu ilkeleri benimseyerek mücadelelerin sürdürmesini diliyorum. Yüce Allah'tan ölenlere rahmetler diliyorum. Işıklar içinde uyusunlar. Böyle olaylar bir daha yaşanmasın.